Malum Ankara'da Kudüs'te yaşananları yakından takip ediyor. Hem Cumhurbaşkanı hem Dışişleri Bakanı diplomatik girişimlerini sürdürüyor ama bir de konunun meclis ayağı var. Geçtiğimiz günlerde de mecliste bir ortak bildiri yayımlandı. Şimdi bu sürecin meclis ayağını ve sonrasındaki gelişmeleri konuşacağız. Mahir Ünal'la efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Hemen o zaman bu bildiriyle başlayalım. Aslında biz gazetecilerin dikkatini çekti. Çok uzun bir aradan sonra ilk kez mecliste grubu bulunan tüm partiler imza attı. HDP dahil. Genelde HDP dışında kalıyordu bu bildirilerin, bu tarz açıklamaların. Bu kez o da dahil oldu. Ve o bildiride Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin İsrail'e karşı net bir tavır alması istendi. Görevini yerine getir çağrısı yapıldı. Keza Birleşmiş Milletler'e de bir çağrı vardı. Şimdi bunlar önemli ama meclis olarak yeni adımlar gelecek mi? Ne bekleyelim?
Şimdi her şeyden önce İsrail'in 1948'den bugüne Filistinlere uyguladığı, Filistin'de uyguladığı insanlık suçlarının özellikle 1967'den sonrasının Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanabileceğine ilişkin ve yargı yetkisine sahip olduğuna dair biliyorsunuz bir kararı var. Yani 1948'den bugüne baktığımızda Filistin sorunu adeta bir insanlık sorunu, insanlığın vicdanı önünde duran bir sınav kağıdı gibi adeta. Şimdi bütün dünyanın buraya dönük ilgisini çekmek ve dünyayı harekete geçirmek için hem Türkiye Büyük Millet Meclisi hem Cumhurbaşkanımız inanılmaz, Dışişleri Bakanlığımız inanılmaz bir diplomasi yürütüyor. Bu sorumluluk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi grubu bulunan, meclis grubu bulunan bütün siyasi partilerin ortak bir sorumluluğuydu aslında. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Mustafa Şentop'un da ciddi girişimleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi çok etkili, bütün dünyayı göreve çağıran, bütün dünyaya seslenen bir bildiri yayınladı. Bundan sonrası ne olur? Bundan sonrasıyla ilgili hem Dışişleri Bakanlığımızın hem Cumhurbaşkanlığımızın yürüttüğü, Cumhurbaşkanımızın bizzat yürüttüğü telefon diplomasisiyle işte bugün Arap Birliği toplandı ve Arap Birliği ilk defa bu konuda ses verdi. Cumhurbaşkanımız Malezya'dan Endonezya'ya kadar ciddi bir liderlerle yine yürüttüğü telefon diplomasisinin sonuçları olacaktır. Önümüzdeki süreçte Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konuda yeni ne olabilir, üzerine düşen hangi sorumluluklar olabilir, bunları tabii ki değerlendirecektir.
Şimdi tabii dikkatimizi çekiyor. Evet, yani Cumhurbaşkanı'nın ciddi diplomatik girişimleri var. Bilhassa İslam dünyasını bu konuda hareketlendirmeye çalıştığını da görüyoruz bölge ülkeleri nezdinde ama Birleşmiş Milletler olsun, İslam İşbirliği Teşkilatı olsun, Avrupa Birliği olsun kınama, çağrı ve işte hatta tam ölçekli savaş riski gibi tespitler geliyor ama somut adımlar göremiyoruz ve orada çocuklar ölmeye devam ediyor. Dolayısıyla dünya neden sessiz ve bunun bir çaresi var mı?
Şimdi en son saldırıda, yani İsrail'in Gazze şeridine yaptığı saldırıda 13 tane çocuk hayatını kaybetti. Toplam 43 tane sivil hayatını kaybetti. Ve İsrail gazetecileri öldürüyor. İsrail kadınları öldürüyor, çocukları öldürüyor, sivilleri katlediyor, masum insanları acımasızca katlediyor. Ve bütün bunlar dünyanın gözleri önünde oluyor. Mesela 2 gün önce bir fanatik Yahudi arabasıyla bir Filistinliyi ezdi. Bütün dünyanın gözü önünde ve İsrail polisi tarafından korundu açık bir şekilde. Ve bunlar canlı yayında yaşandı. Birleşmiş Milletler'in 2016'da aldığı kararlar var. Yine işte Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu konuda yetkisi var. Yani yargı yetkisine sahip olma kararı var. Daha öncesine dair Birleşmiş Milletler'in onlarca bu konuda kararı var. Peki ne oluyor da İsrail'e dönük hiçbir ülkeden bir ses çıkmıyor? Kaldı ki Kudüs sadece Müslümanların değil, yani Kudüs'ün tek tipleştirilmek istenmesi sadece Müslümanların değil, aynı zamanda Hristiyanların da sorunu.
Tüm dinler için kutsal.
Evet. Çünkü Kudüs üç ilahi din içinde çok büyük bir anlam atfediyor ve Osmanlı döneminde üç semavi dinin temsilcileri Kudüs'te kardeşlik içerisinde yaşadılar. Farklı sorumlulukları üstlenerek kardeşlik içerisinde yaşadılar. Peki neden bugün İsrail Kudüs'ü tek tipleştirmek ve Kudüs'te Müslümanları ve Hristiyanları adeta temizlemek istiyor. Bu sorunun cevabı çok önemli. Bu sorunun cevabını dünyaya baktığımızda, ABD'nin politikalarına baktığımızda, Fransa'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın yaptığı açıklamalara baktığımızda görüyoruz. Özellikle bugün bizim özgür ve bağımsız medya dediğimiz medyanın açıklamalarına baktığımızda, kullandığı dile baktığımızda, yani BBC'nin, CNN'in kullandığı dile baktığımızda açık bir şekilde İsrail'i koruma sorumluluğu, yani özgürlük, tarafsızlık, bağımsızlık bir tarafa bırakılmış, açık bir şekilde İsrail'i koruyan ve bütün sorumlulukları ve görevleri 1948'den beri İsrail'i korumak olan bir şeyle karşı karşıyayız, anlayışla karşı karşıyayız. Ve 1948'den öncesine gittiğimizde biliyorsunuz İsrail bu topraklarda varlığını bir proje olarak başlattı. Yani Theodor Herzl'in Sultan II. Abdülhamid'den Filistin'i satın almak istemesi ve Sultan Abdülhamid Han'ın Herzl'e verdiği cevap ve ondan sonraki sürece baktığımızda aslında burada rasyonel bir şey yok. Bu söylediğim tespiti önemsiyorum. Yani uluslararası hukukun, diplomasinin, insan haklarının, insanlığın üzerinde yükseldiği bütün değerlerin, bildiğimiz bütün insanlığa dair şeylerin İsrail projesi karşısında bir anlamı yok.
Bu arada bir son dakika gelişmesi var. Onun da altını çizelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Tabii ki konu İsrail'in saldırılarıydı. Bu konuda Rusya'yla da bir temas var. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyesi olarak Rusya'nın tavrının ne olacağı elbette önemli.
Evet.
Altını çizelim bir kez daha. Cumhurbaşkanı Erdoğan Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Konu başlığı ise işte İsrail'in Kudüs'teki saldırılarıydı.
Yani burada meseleyi anlamak için İsrail'i rasyonel, uluslararası hukuk, uluslararası ilişkiler, diplomasi, bildiğimiz bütün insani değerler çerçevesinde İsrail'i değerlendiremeyiz. İsrail bölgede fanatik Yahudilerin Büyük İsrail devleti hayalini gerçekleştirmek için oluşturdukları bir projenin adı. Ve İsrail İsrail'den ibaret olsaydı eğer bugün bu sorun çözülürdü. Ama İsrail İsrail'den ibaret olmadığı için ve İsrail'in arkasındaki bütün sektörlere, yani medyadan dijital medyaya, moda dünyasından medyaya kadar çok geniş bir inanç, altını çizerek söylüyorum inanç, çok derin bir tarihsel, kadim bir proje yattığı için rasyonel bir şeyi konuşmuyoruz. Eğer rasyonel bir şeyi konuşsak bir Yahudinin gidip yüzlerce yıldan beri orada oturan bir Filistinli aileye burası artık benim evim dediği sahneleri izledik. Yani insanların yüzlerce yıldan beri oturduğu evlerini gidip ellerinden alan insanlar var. Ve bu insanlar eğer o yüzlerce yıldan beri oturdukları, nesillerden beri oturdukları evlerden çıkmazlarsa zorla çıkarılıyorlar, tutuklanıyorlar, çocukları öldürülüyor. Bu insanlar dünyanın gözü önünde katlediliyor. Bildiğimiz bütün değerler, yani savaş suçuna dair, katliamlara dair, gazeteciliğin dokunulmazlığına, haberin dokunulmazlığına dair, çocuklara dair, kadınlara dair, insan olmaya dair bütün değerler orada yok edilirken bütün dünya sessiz kalıyorsa biz burada bir rasyonaliteden konuşamayız, söz edemeyiz.
Söz edemeyiz. Peki Amerika'nın tavrı elbette önemli. Trump döneminde verilen tavizler var bu konuda. Şimdi yeni bir süreç, Biden dönemi var ama bu son saldırılarla ilgili de Amerika böyle sert bir çıkış yapmadı açıkçası. Ne dersiniz, Rusya, işte az önce Cumhurbaşkanı Erdoğan Putin'le görüştü. BM Güvenlik Konseyi üyesi bir ülke. Rusya'nın tutumu ne olur bu konuda ve BM'den bir şey çıkabilir mi bu kez Birleşmiş Milletler'den?
Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 2016'da bu yeni yerleşim alanlarının açılmamasıyla ilgili bir karar aldı. Ve bu konuda işte en son 2016'da İsrail bu konuda alınan bu kararı uymayacağını ve bu kararı reddedeceğini açıkladı. Bugün Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yeni bir karar alsa da İsrail baştan buna uymayacağını açık bir şekilde zaten deklar ediyor ve
Gösteriyor aslında, evet. Dolayısıyla az önce söylediklerinize geliyoruz.
yani bizim bildiğimiz bu sahiden bizim bildiğimiz dünyanın kriterleri İsrail için geçerli değil. Bunu anlamamız <laughs> gerekiyor. İsrail başka kriterlerle hareket ediyor. Diğer ülkeleri bağlayan uluslararası hukukun, diğer ülkelerin mukayyet olduğu kayıtlarla İsrail mukayyet değil. Bunu anlarsak olaya daha farklı bakmaya başlarız. Özellikle bölge ülkelerinin, körfez ülkelerinin geçmişte İsrail'le ilişkilerine baktığınızda, İsrail'in Doğu Akdeniz'de yapmak istediğine, İsrail'in Mısır'la yapmak istediğine, İsrail'in Birleşik Arap Emirlikleri ve Suud'la beraber yapmak istediklerine bakarsanız ve İslam ülkelerinin yönetimlerinin meseleyi ele alış biçimini ve attıkları imzaları, Trump döneminde attıkları imzaları hatırlarsanız bunların hiçbirisinin rasyonel temele oturmadığını görürsünüz.
Peki, şimdi süremiz de azalıyor. Başka başlıklar da var sizinle konuşmak istediğim. AK Parti Grup Başkan Vekilisiniz. Cumhurbaşkanı'nın bir anayasa çağrısı olmuştu, yeni anayasa. Ve AK Parti'de yapılan Bilim Kurulu tarafından gerçekleştirilen anayasa çalışmaları için de bayram sonrasına işaret edildi. Ama bu arada Cumhur İttifakı ortağı MHP'nin taslağı açıklandı. Devlet Bahçeli genel çerçevede bir takım başlıkları kamuoyuna duyurdu ve Cumhurbaşkanı'na da o taslak gönderildi. Öncelikle o taslakta tabii dikkatimizi çeken unsur şuydu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine dönük bir takım değişiklikler öneriliyor. İşte kabineye anayasal statü getirilmesi, Merkez Bankası'nın bir anayasal kuruluş olması, bazı atamaların ağırlıklı meclis tarafından yapılması gibi. AK Parti bu öneriye nasıl yaklaşıyor?
Şimdi Cumhurbaşkanımız bu konuda açık ve net olarak şunu ifade etti. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hazırladığı 100 maddelik anayasa taslağı Sayın Devlet Bahçeli'nin de ifadesiyle sadece Cumhurbaşkanımıza teslim edildi. Ve zaten demin sizin ifade ettiğiniz yönlerini de Sayın Devlet Bahçeli'nin taslağa dair açıklamalarından biliyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanımız geçen gün yaptığı açıklamada AK Parti'nin anayasa taslağının da hazırlanmakta olduğunu ve bu tamamlandıktan sonra ittifak ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi ile beraber her iki taslağın değerlendirileceğini, daha sonra STK'ların ve diğer görüş beyan etmek isteyen bütün tarafların bu konuyla ilgili düşüncelerinin alınacağını ifade etti. Tabii anayasa konusunda Türkiye ilk defa bir yeni anayasa hazırlık deneyimi yaşamıyor. Biliyorsunuz daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partilerden oluşan bir anayasa hazırlık komisyonu oluşmuştu. Ve bu komisyon da 61 maddeyi ortak kaleme almıştı. Demek ki siyasi partiler anayasa hazırlık konusunda ortak hareket edebiliyorlar ve ortak karar alabiliyorlar. Ve 2018 yılında da CHP, İYİ Parti, HDP bunların ortak bir anayasa hazırlık çalışmaları olduğunu HDP'lilerden biliyorsunuz, HDP'lilerin açıklamalarından öğrenmiştik. Bu da şunu gösteriyor ki muhalefet de bir anayasa değişikliğinin ihtiyaç olduğunu görüyor. Zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bizim de ortak hedefimiz Cumhuriyetimizin 100. yılını yeni bir anayasa ile taçlandırmak. 82'de yapılmış olan darbe anayasası her ne kadar değişikliklere uğradıysa da ruhunu korumakta.
Peki şimdi muhalefet de bir anayasa çalışması yapıyor diyorsunuz ama onlar güçlendirilmiş parlamenter sistem üzerinde kafa yoruyorlar ve mevcut sistemi, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet modelini güçlendirecek bir anayasa çalışmasının içerisinde yer almayız diyorlar. Sayın Bahçeli de diyor ki parlamenter sisteme dönüş, eskiye dönüş uçurumdur. Dolayısıyla bu çalışmaları da akıl tutulması, siyasi tükenmişlik olarak izah ediyor. Peki ortam böyleyken bu mevcut parlamentoda yeni bir anayasa çalışması yapılabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi öncelikle güçlendirilmiş parlamenter sistem ifadesini ben yeterince açık ve samimi bulmuyorum. Neden? Çünkü 2007 yılında yapılan halk oylamasıyla %69.1 oranında halk oylamasında millet Cumhurbaşkanlığı ben seçeceğim dedi. 2007 yılında yapılan halk oylamasıyla Cumhurbaşkanımı ben seçeceğim dediği andan itibaren zaten parlamenter sistem kalmadı. Öyle değil mi? Parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı halk tarafından seçilmez. Biz 2014'te Cumhurbaşkanımız halk tarafından seçildikten hemen sonra neye başladık? Dedik ki bir parlamenter sistem değişikliği kaçınılmaz olmuştur 2007'deki halk oylamasından dolayı. Şimdi güçlendirilmiş parlamenter sistem diyenler 2007'deki halk oylamasını yok mu sayacaklar? Yeni bir halk oylamasına mı gidecekler? Yeni bir halk oylamasına gideceklerse yeni bir halk oylamasına gitmek için meclis çoğunluğunu nasıl sağlayacaklar? Görünen o ki Millet İttifakı güçlendirilmiş parlamenter sistem ifadesini bir karşı olmanın siyasal argüman olarak kullanıyor. Yani içi dolu değil, içini dolduracak argümanları da ellerinde yok. Yani güçlendirilmiş bina gibi, hani depremde zarar görmüş bir binayı güçlendirme çalışması yaparsınız ya. Yani güçlendirilmiş parlamenter sistem demek zaten parlamenter sistemin zayıflığını baştan kabul etmek demek. Ve nasıl güçlendireceğinize dair de bir açıklamanız yok. O yüzden bunu karşıtlığın argüman olarak kullanıyorlar. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kendi kendini yenileyen, bir öğrenen organizasyon olarak kendi ihtiyaçlarını sürekli güncelleyen bir sistem. MHP'nin bu anlamda teklifleri de var 100 maddelik anayasa taslağında. Bunların hepsini masaya yatırıp beraberce değerlendireceğiz.
Konuşacağız. Son soru ve süre çok az ama önemli. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'ın bir açıklaması oldu. 2018'de Abdullah Gül'ün muhalefetin ortak adayı olması için yapılan girişimlerin tam ortasındaydım dedi. Şimdi AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş da dedi ki şok oldum. Siz ne hissettiniz bunu duyunca?
Şimdi eğer siyaseti hakikate yaslanarak değil de zihninizdeki tasarımlara dayalı yapıyorsanız o tasarımlar bir yerde çöküverir. Yani Abdullah Gül'ün ortak aday yapılması çalışmalarının tam göbeğindeydim dediğiniz anda aslında Recep Tayyip Erdoğan'ı aday gösteren milletvekilleri listesinde imzanızın olduğunu unutursunuz. Eğer tasarlanmış bir siyaset yapıyorsanız, eğer siyaseti dediğim gibi gerçekliğe değil de kendi zihninizde oluşturduğunuz tasarımlara uygun bir dil üzerinden üretiyorsanız bir yerde bir şeyi unutursunuz. Tıpkı 2018'de AK Parti milletvekili olduğunu ve Cumhurbaşkanımızı Cumhurbaşkanı adayı gösteren imzacılar arasında olduğunuzu unutur. Bir anda dersiniz ki Abdullah Gül'ün ortak aday gösterilmesi görüşmelerinin göbeğindeydim. Ben de Abdullah Gül'e ortak adaylık teklifi getiren genel başkanlarla oturulan masada oturuyordum deyiverirsiniz. Bunun açıklanacak ve izah edilebilecek bir tarafı yok. Oysa tasarınızda da şöyle yapmışsınız, tasarladığınız siyasette de AK Parti'den istifa ederek giden kişi ve onurlu bir şekilde siyasetini sürdürecek kişi olarak kendinizi tasarlamışsınız. Ama bu tasarıyı bir unutkanlık bir anda maalesef darmaduman eder. O yüzden siyaseti her zaman gerçeklere yaslanarak yapacaksınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Konuğumuz AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'dı. Hem İsrail'in Doğu Kudüs'e dönük saldırılarını konuştuk hem de siyasetin temel başlıkları anayasa çalışmalarıyla Ali Babacan'ın açıklamaları üzerinden yorumlarını aldık. Şimdilik Ankara'dan noktalıyor ve iyi günler diliyoruz.